Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Beni tanıyabildiniz mi?
Evet.
Ben de sizi tanıdım arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün birbirinden güzel oyunlar tanıtacağız, oyuncaklar tanıtacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Peki kimleri tanıyacağız bakalım mı?
Hı.
Bakın burada kim var?
Demir adam. Demir adam var.
Demir Adam, P U B G ve bu kim?
Pub, P U B G, örümcek adam. Örüm, örüm, örümcek adam.
Hı? Örümcek Adam mı? Örümcek Adam değil mi?
Evet.
Evet, Örümcek Adam'ı tanıyacağız. Hazır mısınız arkadaşlar?
P U B G'yi tanıyacağız.
P U B G'yi mi tanıyalım önce?
Evet.
E tamam. E peki benim adım ne?
Civciv.
Civciv mi ördek mi?
Civciv.
Civciv mi ördek mi?
Civciv ya sarı.
Civciv mi ördek mi? Çabuk söyle.
Civciv sarısın.
Evet. Sarı civciv. Peki o zaman önce P U B G'yi tanıyalım. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bakın burada, bakın bakın. Burada, burada, burada. Gözümün altında görüyor musunuz?
Evet.
Oradan kanalımıza abone olun ve beğenin, tamam mı?
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Anlamadım.
Evet.
Kulağım nerede? Anlaştık, o zaman başlıyoruz. Evet, merhaba arkadaşlar. Sarı civcivimizin dediği gibi bugün birbirinden güzel kahramanlar tanıyacağız. Demir Adam, Örümcek Adam ve P U B G. Önce P U B G ile başlayalım, tamam mı?
Evet.
O zaman bunları arkadaşımıza verelim. Kaldırsın. Bunu da koyalım yerine. Evet arkadaşlar, bugünkü oyuncağımız P U B G. Önce P U B G ile tanışalım mı?
Evet.
<clears throat> Tamam, P U B G ile bir konuşalım. Merhaba, ben P U B G. Beni tanıyabildiniz mi?
Evet.
E o zaman merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Benim elimdeki ne arkadaşlar?
Taban.
Tava.
Tava.
Tava ne işe yarar arkadaşlar?
Yumurta pişirmek için ve yemek pişirmek için.
Pişirmek için kullanırız. Evet, evet. Yumurta yersek güçlü oluruz, akıllı oluruz değil mi?
Evet.
Tamam. Evet, P U B G ile tanıştık. Şimdi P U B G oyuncağımızı yakından tanıyalım arkadaşlar. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam, bakalım oyuncağımızın özellikleri nelermiş. Önce bir çevirelim. Evet, oyuncağımızın arkasında bir tane düğme var. Ne işe yarıyormuş? Açma, kapama. İki aşamalıymış. Sonra <clears throat> bu kim? Aa, aa, T V T V Minyon da burada arkadaşlar. Gördünüz mü?
Evet.
Tank var.
Evet, o zaman biz devam edelim.
Ve kırmızı araba.
Evet arkadaşlar, <clears throat> oyuncağımızın elinde bir adet tava var. Tava yumurta pişirmek, yemek pişirmek için kullanılabilir değil mi? Ee, <clears throat> P U B G'miz beyaz, gömleği var, siyah kravatı var, kemeri var, mavi pantolonu, siyah ayakkabıları ve oyundaki gibi kaskı var değil mi arkadaşlar? <clears throat> Evet, şimdi P U B G'mizin özelliklerini görmek için ne yapacağız?
Evet.
Önce bir büyüğümüzden yardım isteyeceğiz değil mi?
Evet.
<clears throat> Şimdi küçük arkadaşımızdan pil ve tornavida isteyelim. Buradan pil kapağını sökelim. Ver bana.
Aa, bir de.
Evet, önce bunun yardımıyla bunu bir sökelim. Evet, kenara koyalım. Şimdi oyuncağımızın kapağını açalım. üç tane pil alabilir miyiz küçük arkadaşımızdan?
Evet.
Teşekkürler. Sayalım. bir, iki ve üç.
Üç.
üç tane pilimiz var. Yalnız pili büyüklerimize taktırıyoruz. Kendimiz takmıyoruz. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. Şimdi bunu takalım. Bunu ve bunu. Şimdi kapağımızı kapatalım. Evet ve düğmemizden bir açalım mı?
Evet.
Bakalım ne olacak. Bu düğme bir tane açtık.
Evet.
Vay arkadaşlar. Bakın çalışmaya başladı. Harika.
Neden yürütmüyor?
Bakın yürümeye başladı. Şarkı söyleyebiliyor. Çok güzel. Beğendik mi?
Evet.
Bakın elinde bir ışık var. Tavanın olduğu elinde. Bu elinde de ışık var. Sonra kaskı rengarenk yanıyor. Döndürelim. Evet, gayet güzel. Biraz izleyelim o zaman değil mi?
Evet. Aslında neden yapmıyor?
Arkadaşlar daha sonra biz P U B G'yi, Örümcek Adam'ı, Bumblebee'yi birlikte dans ettireceğiz. Partiye götüreceğiz değil mi? Hı hı.
Evet.
Bakın çok güzel bir oyuncak. Bu oyuncağı internetten veya oyuncak marketlerden sahip olabilirsiniz. Ortalama yüz T L fiyatı var arkadaşlar. Biz çok beğendik. İsterseniz karanlıkta nasıl göründüğüne de bakalım.
Evet.
Evet, bakın. Gayet güzel. Değil mi?
Evet. Ama sabah.
Evet, bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Aa, bir saniye. Kimi unuttuk?
Ha ya görüş.
Beni unuttunuz dostum. Ben buradayım. Sizi izliyordum bir saattir.
Ya
<laughs> Arkadaşlar, oyuncağımızı beğendiniz mi?
evet.
Gerçekten güzel bir oyuncakmış P U B G, değil mi?
Evet.
Ben P U B G ile arkadaş oldum bile. Siz de olmak ister misiniz? Merhaba P U B G, merhaba.
Evet. Merhaba.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Bay bay.
Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.